Süreyya Yücel Korkut'un söylediklerini yapıyor. Kardeş ve Yücel Korkut büyük bir
Şunu gösterdik.
Müfit'in tam büyük şey oldu.
şeyle kıskançlıkla yapanlarla
O benim eski
Tanıyamadım.
Gülversen'e
resmimi niye koydun yeni resimlerim varken? Bir sürü çektin ya sen.
Süreyya ile baş başa kimse kalamadı diyor. Süreyya'nın.
Bu resmim de vardı galiba.
Şimdi o zaman bu Süreyya'nın doping yaptığı, yapmadığı, verdiği, vermediği ne kadar onaylansa bunların hepsi bizim okuyacağız.
O şeyin adaptörü almış.
Katiyen Süreyya hoşlanıyor, insanlar hoşlanmıyorsa, nefret ediyorsa
Olursa daha iyi olur yani.
Ama kameradakiler daha net çıkmış orada.
mesela Ahmet'ten, bu sonsuza Yücel.
Oğlum otur da şurada.
Sydney'de nasıl konuşuyorduk hatırlarsın. Hasret insanlar Süreyya'ya nasıl düşman
Evet amca, hoş geldin.
Sen hiç resmin
olabilir?
Sağ olun.
yok orada.
Bir, şu şeyi bir keselim az ya.
Ve nasıl kucakladık Sydney'de?
He, televizyonu kesin.
Şeref verdin, bize geldin.
Estağfurullah.
Hoş geldin.
Hakikaten güzel bir sohbet oldu. Gerçi bizim sohbetimiz genelde
Tek kişiye odaklandım.
Yes.
belli noktaya odaklanıyor ama yine de çok iyi oldu. Neler söylemek istersin?
Sendika başkanı. Sülalem.
Yıl 2004.
Aa,
Tabii bu sohbetlerimizin biz yıllarca devam etmesini isterdik ama ancak işte hayat şartları yılda bir, ömürde birkaç defa olmak üzere imkan veriyor.
sınırlı.
Onun için bu geceden dolayı biz size teşekkür ediyoruz. Buradaki topluluk adına. Bu çalışmalarınızdan dolayı teşekkür eder ve devamını istiyoruz. Çok güzel olmuş. Tebrik ediyoruz. Allah razı olsun diyoruz.
Şimdi bu biraz da şeye bağlı amca. Ben bunu aslında tam yaparsam herkese birer CD halinde göndereceğim. Herkes devam ettirebilsin. Aslında biraz da slide yapmamın manası oydu. Bir de herkes artık bilgisayarı öğrenecek zamanla bu işte.
Ha.
Ne yapacak?
Sülalesi herkes.
Adam kendi şeyini devam ettirecek. Mesela Müfit alacak bunu. Müfit kendi çocuklarını devam ettirecek veya o onları devam ettirecek şeklinde düşünmüştüm.
Güzel de olur.
Tabii yok, hakikaten
Olur o. Büyük annemiz, benim büyük annem, Gülüzer annem, onlara Resuloğulları diyorlar.
işte o çok uzun amca aslında, işte galyancıları var. İşte dedemizin şeyi.